Merhabalar, bir Ankara sayfasından daha merhaba. Büyüme rakamları çıktı, beklentilerin üzerinde çıktı. Buna bakacağız biraz ne anlama geldiğini ama anlaşılan o ki Merkez Bankası kaygılarında haklı. Seçim nedeniyle ve deprem nedeniyle büyüme beklentilerinin üzerinde gidiyor. İkinci çeyrek içinde hala canlı bir eskisi kadar olmasa da var deniyor. Yılın ikinci yarısında daralma olayı ikinci yarıya kalmış gibi görünüyor. Biliyorsunuz Merkez Bankası'nın yeni yönetimi geldiğinde bir enflasyonla mücadele ve büyüme konusunda bir ödünleşme var mı yok mu diye tartışmıştık. Bunun olduğu çok açık biçimde görülüyor. Çünkü Merkez Bankası da artık bunun farkında ki daralma olmadan bu iş olmayacak. Mayıs enflasyonu merakla bekleniyor. Pazartesi günü açıklanacak. Türk İş'in verisi çok yüksek geldi. Gıda enflasyonu %7 gibi bir rakam geldi. Onun için piyasada %3 civarında bir beklenti vardı. Bunun yukarı çıkabileceği artık konuşulmaya başlandı. Aslına bakarsanız Merkez Bankası'nın Mayıs sonu 75-76 olur yıllık enflasyon dediği aslında biraz daha yüksek bir enflasyonu kastediyor gibi. Yani %4 ve üzeri. Buna bakacağız. İTO verisi önemli olacak bunun için. Biliyorsunuz geçen ay İTO yüksek çıkmıştı, TÜİK düşük çıkmıştı. Şimdi bunun tersi olabileceği söyleniyor. Özellikle giyimden kaynaklı olarak. Bunlar takip edilecek yakından. Niye önemli? Bir başka önemi giderek artıyor. Enflasyonun kaç çıkacağı. Asıl da Haziran ve Temmuz'da bakılacak. Ama biliyorsunuz yılbaşından bu yana beklentilerin üzerinde geldikçe enflasyon, biz de kur artışında aylık rakamlar ne olmalı şeyini sürekli düşürdük. %2,5, 2,5'un altında kalırsa hedefe ulaşır diyorduk. Şimdi 1'e kadar indi bu. JP Morgan bir rapor yayınladı. Yıl sonu dolar kurunu 36 liradan 35,5 TL'ye indirmiş. Önümüzdeki yıl sonu diyor enflasyon 2025 yıl sonunda %25 olur ve 3. çeyrekten sonra daralma başlar diyor. Bunu iktisatçılarla konuştuk. Bu hesap %1'in altında bir aylık kur artışını gösteriyor. Bu yılın sonuna kadar, hatta 2025 yılının sonuna kadar aylık %1'in altında bir kur artışı olacağını gösteriyor. Yani Türk lirası aşırı değerlendi diyenler için söylemek lazım. Hesaplar belli ki buna göre yapılıyor ve piyasalarda sadece JP Morgan değil, iç piyasalarda da bu kur artışındaki bu sınır giderek fiyatlanmaya başladı. Bu niye önemli? Çünkü Merkez Bankası yabancılara da verdiği güven, hadi diyelim garanti ya da kapsamında şunu söylüyor açıkçası. Ben şimdi dövizdeki fazlayı alacağım, sabit tutacağım. İleride de dövizde açık olursa onu da ben karşılayacağım. Yani şimdi sabit tutuyorum. Bundan sonra da aylık %1'in altında kur artışlarını götüreceğim bu önümüzdeki 1,5 yıl boyunca demek istiyor. Ekonomi yönetiminde söylediği bu. Merkez Bankası'nın da ve de yabancıların da söylediği hepsi bu noktaya geliyor. Carry trade ile ilgili tartışmalar vardı biliyorsunuz. Swap limitleri dolduğu için görüyoruz ki hem bunun için hem de döviz kredilerine sınır getirildiği için bir kere döviz kredilerine getirilen sınır bu haftanın, geçtiğimiz haftanın yani son iki gününde kendini hissettirmeye başladı. Hızlı artış haftanın ilk günlerinde de devam ediyordu. Sonra duraklamaya başladı. Hem döviz kredilerine getirilen sınır nedeniyle hem de bu faktörlerle birlikte döviz girişi devam ediyor ama 15 gün önceye kıyasla biraz daha azaldı. 2,5 günlük 2,5 milyar dolar giriş kaydediliyordu. Şimdi 1-1,5 arasında bir döviz girişinin hala devam ettiğini, günlük olarak devam ettiğini söyleyebiliyoruz. Bunları da konuşacağız. Carry trade tartışması sonuç vermiş gibi görünüyor. Artık yabancılar swapların daha fazla açılmasını beklemiyorlar. Onun için yabancı bankalar tahvile girin tavsiyelerini arttırmaya başladılar. Bundan sonra olası bir tartışma konusu da borçlanma konusu. Mehmet Şimşek gerekirse likiditeye yardım etmek için, çekmeye yardım etmek için Merkez Bankası'na ek borçlanma yapabiliriz ihtiyacımızın üzerinde diyordu. Bunu tartışacağız. Artı sakıncaları ne olur diye. Bir de hazinenin daha önce de bahsetmiştik burada. 5 yıllık, 10 yıllık tahvil bu sürede çıkarıyor olması hazinenin aleyhine olan bir durum ileriye dönük. Enflasyon düşecekken bu tür borçlanmalarda hazine yönetimi hep daha önce 2000'den önce 2000 yıllarında hep kısa vadeli borçlandı. Daha sonra burada enflasyon düşüp buradaki getiri oranı azaldıkça, faiz harcaması azaldıkça uzun vadeliye geçti ve bunun için bir geçiş süreci vermişti. Ama şu anda Mehmet Şimşek belli ki daha fazla tahvil alımına çekmek için 5 yıllık, 10 yıllık tahvillere ağırlık veriyor. Bu bir tartışma konusu. Bu hazinenin faiz yükünü önümüzdeki yıllarda arttıracak bir unsur ve carry trade'den sonra Bunun da bir servet transferi olacağını tartışmaya başlayabiliriz önümüzdeki dönemde. Büyüme beklentilerin üzerinde geldi. Merkez Bankası bunu göremedi. Merkez Bankası'nın beklediğinin üstünde bir büyüme var. O yüzden sürekli biliyorsunuz ileriye öteledi dönemleri itibariyle ama bir yandan da şimdi işi sıkı tutmak istiyor. O yüzden sürekli bastırıyor. Niye arttı? Çok açıkça görünüyor ki inşaat sektöründe bir artış var. Geçen senenin son çeyreğinde %6'lık bir büyüme vardı çeyrekler itibariyle. Bu yılda %4'lü aşkın bir büyüme görüldü. Bunlar çok büyük rakamlar ama belli ki deprem bölgesine yapılan geçtiğimiz son çeyrekte başlayıp bu ilk çeyrekte seçime kadar da devam eden harcama artışı burada belirleyici oldu. Tüketime dayalı bir büyüme oldu. Mehmet Şimşek'in dediği ihracat da pozitif etki yapmaya başladı büyümeye diye. O da olumlu bir şey ama onu önümüzdeki dönem göreceğiz. Ama seçim ve deprem nedeniyle harcamaların, büyümenin bunları söylüyoruz. Şimdi Mehmet Şimşek de sıra bütçe disiplinine geldi. İlk şey hayal kırıklığı yarattı tasarruf genelgesi biliyorsunuz. Günlük uygulamaları da sık sık tartışılıyor. Biraz magazinsel olsa da tartışılıyor. Şimdi öğrendiğim kadarıyla vergiyle ilgili bu hafta tamamlanmış taslak ve önümüzdeki hafta büyük bir ihtimalle Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne gönderilecek. Çünkü yasal şeyler bekleniyor. Meclise gönderince ya da göndermeden önce Mehmet Şimşek'in bir açıklama yapmasını bekliyoruz. Bu da önümüzdeki hafta içerisinde olabilir gibi geliyor bana. Bu arada KKM hesapları açıklanmaya başlandı. KKM hesaplarına baktığımız zaman Türk lirasından KKM'ye geçenlerin oldukça az olduğunu, onun yakında eriyebileceğini görüyoruz. Ama asıl rakam hala çok yüksek rakamlar. Döviz DDM dedikleri şey ve burada da şirketlerin çok ağırlıklı %70 civarında bir ağırlığı var. Buralarda geçen hafta faiz toplantısı sırasında önlem almıştı zaten ama bundan sonra asıl önlemin vergi istisnalarıyla ilgili olması gerekiyor. Özellikle şirketlerin vergi istisnalarıyla ilgili. Ben bunu maliyeye sordum. Bir rakam vermiyorlar. Alınacak kararı da söylemiyorlar ama söyledikleri şu: Cumhurbaşkanı'nın 30 Haziran 2024 tarihini bitim tarihinden itibaren her defasında 6 ay geçmeyen süreler halinde 3 defa uzatma yetkisi bulunmaktadır. Bu bağlamda 30 Haziran 2024 tarihi uzatılmadığı durumda 1 Temmuz 2024 tarihinden itibaren açılabilecek veya bu tarihten itibaren vadesi yenilenebilecek KKM hesapları için istisnadan faydalanılamayacaktır.
Bu durumda istisnadan faydalanamayacak KKM hesaplarından elde edilen faiz, kar payı ve diğer gelirler 2.2 trilyon lira büyüklüğe sahip bu dönüşümlü KKM hesabı bulunuyor. İstisna sona ererse istisna maliyetinin giderek azalacağı ve kurumlar vergisi gelirlerinde belli bir tutarda artış olacağı kesindir diye bir yanıt almış bulunuyorum. Yani umdukları bu. KKM hesaplarının 30 Haziran'da biten vadesinin uzatılmaması halinde 1 Temmuz itibariyle buradan sağlanacak faiz gelirleri, her türlü gelirler artık istisna kapsamından çıkarılacak ve önemli ölçüde kurumlar vergisi ve gelir vergisi alınması söz konusu olacak. Bu da bütçeye büyük bir katkı yapacaktır. Artı stopajların arttırılması vardı. Bunlar da katkı yapacaktır diye düşünüyoruz. Benim gördüğüm kadarıyla Mehmet Şimşek bütçe açığını milli gelirin %5'inin altına indirmekte kararlı gözüküyor. Tasarruf tedbirlerinde ben istediği sonucu alamadığını, daha yüksek şey yapamadığını sanıyorum. Ama 5'in altına indirmeye çalışacak. Bunun için ne yapacak? İşte bu tür istisnalar gibi şeyler kaldırılması ve bir an önce gelir olarak etki yapması beklenecek. Bence deprem de dahil, deprem hariç diyorlar kısıntılar için ama kısıntılar konusunda da çok daha ikinci yarıda, yılın ikinci yarısında çok daha sert davranacağını düşünüyorum. Geçen sene de 6.4 demişti bu oran için. %5.2'ye indirmişti. Maliye Bakanlığı'nın bürokrasinin tipik şeyidir bu, taktiğidir. Yüksek bütçe açığı şey yapıp sonra bunun altına indirdiği zaman alkış alırlar. Yine öyle bir şey olması beklenebilir. %5'in altına indirmekte Mehmet Şimşek burada kararlı görünüyor. Bunu büyük ihtimalle şey yapacağız. Ama burada başka bir şey daha var. Mehmet Şimşek ne dedi? Likiditeyi çekmesi için Merkez Bankası için ek borçlanma yapabiliriz dedi. Şimdi burada Coşkun Cangöz, eski Hazine Kamu Finansmanı Genel Müdürü'nün TEPAV'ın sitesinde bir yazısı vardı. Bu yıl için belirlenen bütçe açığıyla bu yıl için açıklanan borçlanma programı arasında çok büyük bir açık var. Yani hiç şey gözükmüyor. Neden olduğunu ben de hazinecilere sorduğum zaman borç rasyoları düşük gözüksün diye böyle bir şey olduğunu söylediler. Merkez Bankası'na yardım için borçlanma yapacağım deyince o geldi aklıma. Yani bunun aslında ihtiyacı olan borçlanmayı yapmak için ben Merkez Bankası'na yardım ediyorum mu diyecekler.
Bu konuda şüpheliyim aslında. Bunu söyleyeyim. Yani hem Merkez Bankası'na yardım etmiş görünecek hem de daha önce açıkladığı borçlanma rakamını bu gerekçeyle arttırmış olup yabancılara çok fazla prim düşüklüğü olmayacak gibi mi düşünüyorlar? Bunu göreceğiz. Ama bunu göreceğimiz yerde daha çok hazinenin Merkez Bankası'nda tuttuğu hesaplar olacak. Bu normalde 200-300 milyar gibi bir rakam olur. Şu anda baktığımız zaman 740 milyar gibi hazinenin Merkez Bankası'nda bir parası bulunuyor. Yani bunu Merkez Bankası'nda şu anda bir anlamda yardım ediyor. Eğer başka bir kullanacağı önümüzdeki dönem için planladığı bir şey yoksa burada tutuyor ve Merkez Bankası da yardım ediyor. Bu rakam ne zaman düşerse biz likiditeye yardım etmediğini çok rahatlıkla söyleyebileceğiz. Yani bu rakamı daha yakından takip etmeye başlayacağız. Merkez bankacılarının da söylediği bir şey var. Merkez Bankası'na eğer Maliye Bakanı yardım etmek istiyorsa onun bütçe açığı az görünsün diye Merkez Bankası bu kadar zarar etti KKM hesaplarından. Şimdi bir şey karar çıkarsın, bir miktar Merkez Bankası'na zararının bir bölümünü karşılasın. Bunun karşılığı da tahvil versin diyorlar. Bunun ne şeyi olur dediğimizde şu anda diyorlar Merkez Bankası'nın piyasadan para çekmek için elinde bulundurduğu tahvil miktarı çok az. 100 milyar TL civarında. Bu çok yeterli bir rakam değil. Yani ileride piyasadan para çekmeye kalkıştığında bunu kullanamaz. Bu yeterli bir rakam değil. Hazine versin Merkez Bankası'na zararlarının bir bölümü için, hem de Merkez Bankası likidite yönetimi açısından daha garantiye alır kendini, böylece daha büyük hayır yapmış olur diyenler de var Merkez Bankacılar tarafından. Bunu göreceğiz önümüzdeki dönem. Rezerv artışı devam ediyor dedik. Dediğim gibi 2,5 milyar dolarlara çıkmıştı günlük ama 1-1,5'a indi. Geçen hafta başı 27 Mayıs 700 milyon dolarlık bir alış var. 28'inde 1,7 milyar dolar, 29'unda 1,9 milyar dolar. Böylece bizim söylediğimiz swap hariç kamu dahil dediğimiz net rezervler eksi 8 milyar dolara indi. Ama buradaki kamunun döviz hesaplarını da sanki bunun şeyinde dışında tutanlar var. Dolayısıyla onlar cuma itibariyle, geçtiğimiz cuma itibariyle artıya döndüğünü swap hariç net rezervlerin söylüyorlar. Bu bir hesaplama türü ama bizim hesapladığımız şeyde kamuyu şeyini rezervlere katmıyoruz döviz hesabını. Eksi 8'e düştü bizim hesabımızda. O tarafa göre de 900 milyon dolarlık bir artıya geçtiğimiz cuma günü geçmiş bulunuyor. Yani bizim hesaba göre de büyük ihtimalle önümüzdeki hafta içerisinde artıya geçmiş olacak. O zaman ne olacak? Seçim öncesinde eksi 75 milyar dolara kadar düşmüş olan swap harici net rezervler Tam 75 milyar dolarlık bir iyileşmeyle bu iki ay içerisinde karşılaşmış demek. Şu anda 60 küsur milyar dolarlık bir iyileşme, 65 milyarın doların üzerinde bir iyileşme var. Bir hafta içinde büyük ihtimalle bu 75 milyar dolara kadar çıkacak. Bu arada swaplar da 20.8 milyar dolara inmiş. Son iki haftada 23'ten 20.8'e inmiş. Yani çok düşük bir rakam. Erime çok daha hızlı erimişti. Likiditeyi çekeceğim diye Merkez Bankası. Bu arada ihracat dövizlerini %40'ını ihracatçıdan satın alıyor biliyorsunuz Merkez Bankası. Bu kadar döviz bolken bundan vazgeçebilir deniyor. Bunu sorduğumda söyledikleri Merkez Bankası şunu düşünüyor diyorlar. İhracatçılar zaten bize satmak istiyor bu dövizleri bu son dönemde ve ellerindeki dövizi mümkün olduğunca az tutmak istiyorlar. TL'ye çevirmek istiyorlar. Biz almasak bile bunlar piyasaya satacak. Biz dönüp piyasadan yine almak zorunda kalacağız diyorlar. O yüzden de pratikte bunun bir faydasının olmayacağını söylüyorlar. Açıkçası ihracat dövizlerinin gelişi konusunda. Bütün bunlar niye oluyor? Kur garantisi yüzünden ve kur garantisi devam ediyor açıkçası. Enflasyon hesabında her aylık rakamlarda sapma olduğunda dediğim gibi biz bu rakamları indire indire şimdi %1'in altına inmiş bulunuyoruz. JP Morgan'ın söylediği gelecek sene %25 enflasyona inecek dediğimde, bunu iktisatçılara sorduğumda onların da hesabı %1 bile değil, %1'in altında aylık kur artışları simüle ediyorlar diyorlar. Ve bunun da JP Morgan gibi bir kuruluşun bunu boş yere böyle bir tahminde bulunmayacağını, mutlaka kendilerine bir şey geldiğinde söyleniyor. Bir bilgi gelmiş olabileceği söyleniyor. Mehmet Şimşek'in swapları açma konusunda niyeti olduğu, onu daha önce konuştuğu, son günlerde uzun vadeliyi açalım dediği ama şu anda ona bile gerek olmadı. Çünkü carry trade tartışmaların çok. Mehmet Şimşek bunu bize gelen para carry trade değil diyor. Ama carry trade yani bunu başka tanımıyla birlikte bir carry trade, yani tahvile ve hisse senedine de değil, swap'a gelen paralar. 20 milyar doların üzerinde swap hacmi doldu. Rezervdeki gerilemenin biraz da bu yüzden olduğu, bu kadar hızlı giriş olmadığını söylüyorlar. Ama belli ki devam edecek. Bu kur garantisi olduğu sürece, yüksek faiz olduğu sürece devam edecek. Dediğimiz gibi carry trade ile servet transferini konuştuk. Bu sefer de devlet tahvillerinde önümüzdeki dönem artmaya başladığında uzun vadeli devlet tahvilleri kanalıyla buralara servet transferini, sermaye transferini konuşacağız, mecburen konuşacağız. Baktığımız zaman özellikle bu asgari ücrete zam yapılmaması, emekli maaşlarının çalışan maaş 6 aylık enflasyonla sınırlı kalması, şimdi milli gelirden aldığı pay %42'ye çıktı diyorlar. Ama bunun çok geçici bir şey olduğu çok açık. Yıl içerisinde 17.000 TL'lik asgari ücret karşılık açlık sınırı şimdiden 19.000 liranın üstüne çıktı. Tek başına yaşayan bir asgari ücretlinin maliyeti 24.000 liranın üzerine çıktı. Yani bunun devam edeceği anlaşılıyor. Bir baktığımız zaman niye bunlar tartışılır? Bunu geniş toplumsal kesimlerde tartışmak zorunda. Eskisi gibi değil çünkü. Siz burada dışarıdan sıcak para geldiğinde kur garantisi vermiyordunuz eskiden. Eskiden kurlar fazla giriş olursa kur düşüyordu döviz fazla girerse. Şimdi Albayrak döneminde yapılanın tam tersini yapıyoruz. Albayrak döneminde büyük bir servet transferi yapıldı. Onun başlattığı politikayla geçen sene Haziran'a kadar ne yaşadık? Ucuz faiz, enflasyon yüksek olmasına rağmen ucuz faiz, kurları serbest olduk. 128 milyar doların üzerine 100 milyar dolarlar daha eklendi. Rezervi erittik. Sonunda patladık. Orada yapılan yanlışlığı çok büyük ortada. Şimdi yapılan ise yüksek faiz ve kur garantisi. Burada da servet transferi yapılıyor. Kime yapılıyor? Varsıl kesimlere, zenginlere yüksek faiz vererek şey yapılarak buradan transfer yapılıyor ve bu daha çok mesela döviz kredisi alabilen büyük şirketler de çok büyük bir servet transferine sahne oluyor. Yani Albayrak döneminde yapılan bir transfer vardı ve bu geniş toplumsal kesimler üzerinden yapılan bir transferdi. Şimdi de tam tersi yapılıyor ama yine bir transfer değişmiyor. Yine yoksul kesimler üzerinden yapılan. Onun için diyoruz ki enflasyon yükselirken de bu politikalar dar ve sabit gelirliden varlıklı kesimlere sermaye transferi yaptı. KKM hesapları kanalıyla, ucuz kredilerle buralara yaptı. Şimdi de tam tersi, dövizi olan çok daha yüksek bir transfer alabiliyor, döviz getirebilen ya da buna karşılık TL mevduatı olan da eğer yüksekse önemli gelirler sağlıyor. Ama küçük tasarruf sahibi de mağdur.
Çünkü TL mevduatta da düşüş var. Özellikle onlar için var. Yine olanlar onlara oluyor. Zaten tasarrufu olmayanlar yine ezilmeye devam ediyor. Bu yüzden de carry trade'de tartışılacak. Önümüzdeki dönem tahviller kanalıyla uzun vadeli tahviller, özellikle tekrar söyleyelim. Böyle bir dönemde uzun vadeli tahvilleri mümkün olduğunca düşük tutmak hazinenin, dolayısıyla halkın yararına. Bu da önümüzdeki dönem tartışılmaya devam edecektir. Bu haftalık anlatacaklarım bu kadar. Önümüzdeki hafta tekrar görüşmek üzere.